Cumamız hayırla dolsun. Allah Celle Celaluhu İnsan Suresinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekür isme rabbike bükreten ve asila. Sadakallahul azim. Sabah akşam Rabbinin ismini zikret. Sabah, öğle ve ikindi namazlarını kıl. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ferman etmiş: Amellerin, ibadetlerin en faziletlisi vaktinde kılınan namazdır. Muazzam bir vecizede şöyle beyan ediyor: Namazın manası Cenâb-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Selam ve dua ile.